Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmanir Rahim'dir. Naziat suresine giriş yaptık. İnananların canlarının güzel bir şekilde, inanmayanların zorlu bir şekilde alınacağı, Allah'ın yarattığı sistemin işleyişi, hepsini ve inkarcıların dünyadayken terennüm ettikleri o fikirlerin ölüm ötesi hayatta yine kafalarında yankılanacakları ve kaybedişlerini apaçık göreceklerini, o sahneleri bize Efendimiz anlattı. Şimdi 15. ayetten Naziat suresi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Hel etake hadithu Musa. Geldi mi sana hadisi Musa'nın? Geldi. Ravisi kim? Muhammed Resul. Kimden duydu onu? Cebrail Resul'den. O kimden? Meleği Ala'dan. Meleği Ala'nın sahibi kim? Allahu Teala. En sağlam hadis Kur'an'dır. Hiç şüphe götürmez. Evet, hadisi bize geldi. Buyur efendim. İz nâdâhu rabbuhu bil vadil mukaddesi tuva. Ne zaman seslendiğinde ona efendisi Mukaddes Tuva Vadisi'nde. Tuva Vadisi bugün Tur Dağı'nda bulunan vadi. Orada seslendi ona. Dedi ki İzheb ila Firavune. Firavun'a git. İnnehu taga. O tağut oldu. Yani azdı. Kural tanımıyor. Tek tanrı tanıyor. O da kendi nefsi, hevası. En güçlü benim. Kimseyi tanımam. Diktatör. İlah. Böyledir yani. Sadece kendi hevası. Başka hiçbir şey yok. Ne Allah'ın, ne din, ne imanından bahsediyorsun. Şu anda başta ben varım ve benim dediğim olacak. Zihniyetine sahip olduğu için tağa, tağut oldu. Firavun'a git. O azdı. Fekul, sonra de ona ki gittiğinde helleke ila en tezekka. Olmaz mı sen temizlenip de yükselsen? Şu kibirli halinle sen yerin dibine doğru gidiyorsun. Gel, sana getirdiğim habere uy, tezekki ol. Yani temizlen, değerlen. Zekat, malın arta kalanı demektir. Kabaran mal, çok mal.
O çok maldan veriyorsun. Yani sen şu anda bu azgınlığıyla aşağılıkların en aşağılığına doğru gidiyorsun. Gel. Bu vaziyetten bir vazgeç. Tezekki ol. Temizlen ve yücel, değerlen. Benim senin tahtında, makamında hiçbir gözüm yok. Ama sen bu makamın geçici olduğunu bilmen lazım. Ve Allah'a kulluk etmen gerekiyor. İnsanları kendine kulluk ettireceğin yere. Ve ehdiyeke ile Rabbik. Seni efendine hidayet edeyim. Seni yaratana, o koltukta oturmana müsaade edeni sana göstereyim. Fetehşa, belki ondan sonra bu yaptığının yanlış olduğunu anlarsın da saygı dolu bir korkuya kapılırsın. Yani Efendimizin büyüklüğünü anlayıp da onun karşısında boyun eğersin. Beni adam yerine koymuyor musun? O zaman bak. Feerahul ayetel kübra. Ona büyük ayetleri gösterdi. Yani artık o asasını attı. O büyücülerin sahte halatlarını, halkalarını yuttu. Ne oldu ama sonuç? Fekezzebe ve asa. Yalanladı, inanmadı. Koltukta oturdu. Musa'nın sahtekar bir büyücü olduğunu ileri sürdü. Bu büyü yapacak, herkesi etkileyecek, beni tahtımdan elde edecek, benim koltuğuma o oturacak. Böyle basit işlere ben karnım tok dedi ve isyan etti. Sen kimsin dedi. Sen kimsin ki sana ben tabi olacağım? Geçtin karşıma, bana bülbül gibi şaklıyorsun. Yürü git. Gerçeği bildiği halde yalanladı yani Firavun. İsyan etti. Gururuna yetirmedi. Yedirmedi. Tümme edbera yes'a. Sonra arkasını döndü. Defol git dedi. Ben de mücadele edeceğim. Bakayım senin efendin kimmiş? Uzay çalışmalarına başlayacağım. Kule yapacağım gökyüzüne doğru. Bakayım senin o gökyüzündeki Rabbin de neymiş? Yeryüzünün tanrısı benim. Zaten devam ediyor ayet. Fehaşere fenâdâ. Sonra milleti topladı. Ve ulusa sesleniş konuşması yaptı. Aynı onun gibi bir şey. Dedi ki fekale ene rabbukum el a'la. Sizin ulu önderiniz benim. Rabbiniz benim, efendiniz benim. Sizi idare eden benim.
Efendi arıyorsanız Rab efendi demektir. Benim. Size ben maaş bağlıyorum. Ekonominizi ben idare ediyorum. Şu Nil nehrinin sahibi benim. Suyunuzu ben akıtıyorum. Sizi iskan eden benim. Bana çalışıyorsunuz, sizi ben yedirip içiriyorum. Ne Musa'nın Allah'ı? Hepinizin kafasını koparırım. Yani kısacası böyle yani özetle bunu dedi. Sizin ulu Rabbiniz, yüce Rabbiniz benim. Musa'nınki de ne oluyor? Ne oldu? فَاَخَذَاهُ اللّٰهُ. Allah onu yakaladı. Öyle yakaladı ki nekâlel âhireti vel ûlâ. Onu sonrakilere ve öncekilere kibrini kırıp boyunduruk altına alarak örnek kıldı. Nasıl örnek kıldı? Denizin dibine boğdu onu. Öyle yüce bir kibirdi ki ula derken şimdi tam yerin dibine. Safilin, esfele safilin. Aşağılıkların aşağısına, denizin dibine. Ve cesedi de örnek olarak hem burada iki manaya geliyor, ahiret ve ula, dünyada ve ahirette, hem de kendi yaşadığı toplumlar ondan ibret aldı, hem de sonrakiler, bizler yani. Hep anlatılır bu zaten. İnne fî zâlike le'ibreten limen yahşâ. Artık bunda elbette bir ibret vardır. Her kibir edecek olan bir daha düşünsün. Siz Firavun kadar kibir edebilir misiniz? O sizden çok daha kibirliydi. Ne oldu sonu? Ona büyük kibri ona fayda sağlamadı da sen ona ıvır zıvır kibirin mi sana fayda sağlayacak? Saygı dolu korkacak kimseler için bunda bir ibret vardır. Firavundan sürekli Efendimiz bahsediyor. O yüzden yapmamız gereken sürekli seviyeli şekilde dağa azmadan, tayin olmadan, tağut olmadan takvalı olarak emir yasaklara elimizden geldiğince saygıyla boyun eğerek Allah'ın tek ilah olduğuna inanarak, ahiretin olduğuna inanarak gayret etmek, yaşamak. Ve böylece bugünkü dersi de tamamlıyoruz. Sadakallahu azim. Fesebbih bismi rabbikel azim.